Herkese selamlar dostlar. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. İkili kombine yaptım bugün. Öncelikle bugün hakkında konuşmak gerekirse derbi hakkında konuşalım biraz. Derbiye zaten yedi buçuk kart alt tahmini yapmıştık. Başarılı şekilde geldi. Zaten altmış dörtten sonra maçta daha kart çıkmadı. Hem Cüneyt Çakır'ın derbiyi hem oynatmak istemesinden dolayı falan derken anlatmıştım zaten. Şimdi anlatmaya gerek yok. E, tahminimiz geldi. Baktığımız zaman maçtan önce Fatih Terim'in açıklamalarına ve kadroya baktığımız zaman da Fatih Terim zaten diyordu Şener'i ve Etebo'yu oynatması savunmaya önem verdiğinden dolayı diyordu. Fakat kırmızı kart gördükten sonra Beşiktaş bastırdı. Zaten bir gelince Galatasaray'a zaten net bir pozisyonu yok Galatasaray taraftarlarının. Bir doksanda Emre Akbaba'nın kaçırdığı bir pozisyon var. Belki odur diyeyim ben. Onun dışında çok etkili oynayamadı maç. Berabere bitmedi. Fakat yedi buçuk alt kart tahminimiz buradan başarılı bir şekilde geldi. Beşiktaş'ta arkadaşları tebrik ederim. Diğer maçımız başlamadı henüz. yirmi iki kırk beşte başlayacak kupon halinde. on sekizde iki tane maç seçtim. Fenerbahçe ve Arsenal maçları. Bugün için ne yaptık diye gösterirsek şöyle kupon halinde göstereyim ben size. Hatta şuradan göstereyim. Şöyle zaten iki tane, bir tane kupon verdim YouTube'da. Beşiktaş maçı yedi buçuk alt kart. Diğer maçı da Juventus K G var. O Juventus maçına kaldı. Gelir gelmez bakacağız. Ekstra katıl grubunda tekli bir maç verdim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. üç yüz lira bakiye attım. Bu bakiyeyi sadece katıl grubuna artıda ekside miyiz diye bakacağız. Sürekli bu hesaptan oynayaraktan da şu an mesela kalan kasa iki yüz elli idi. Artı kırk iki lira eklendi. Juventus maçı eklenirse artı altmış yedi daha eklenecek. Canlı maç tahmini tek bir tane verdim. O da Crotone Benevento maçıydı. Maç iki sıfır Crotone ilk yarıya önde bitti. Ben Benevento'nun bir gol atabileceğini düşünüyordum. bir kırk gibi oranla önerdim. Hatta Crotone ilk yarı, ikinci yarı dört sıfır öne geçti. Ondan sonra seksen ikide geldi Benevento'nun golü. Sürpriz olaraktan da deplasman bir buçuk üstünden bir iki altmış oranından alabilirsiniz diyerekten de bir öneri yapmıştım. Günün raporu bu şekilde. Hatay maçı zaten geldi. Juventus maçı da gelirse hem YouTube kuponumuz hem de zaten YouTube kuponunun katıl, katıl grubuna da verdim. Güvendiğimden dolayı bakalım gelir gelmez bakacağız diyerekten de. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar da abone ol tuşunun yanında katıl grubu var. Fino, Bulldog, Kangal üyelikleri var. Katıl butonu ayrıcakları Kangal videosu var bildiğiniz üzere. Hemen girişi oynat yazıyor. O videoyu izledikten sonra katılırsanız sizlere daha çok faydalı olabilirim diyerekten düşünüyorum. Maçlar da topluluk kısmından yayınlanıyor arkadaşlar. iOS kullanıcıları da Android telefon üzerinden YouTube hesaplarına girerek veya bilgisayar üzerinden YouTube hesaplarına girerekten de katılabilirler. Umarım şansımız yaver gider. Instagram'da Kangal Tips olaraktan da takip edebilirsiniz. Burada e, hatta maçın skoru yazdım buraya. Ekstra böyle tahminler yapıyorum. Maç skoruna bir bir bekliyordum. Maç zaten sıfır bitecekti. Kırmızı kart görmese muhtemelen sıfır biter diye düşünüyordum bu maçın. Benevento maçını paylaştım. Galatasaray maçına tek maç girenler olmuş. iki yüz lira atmış arkadaş. Tavsiye etmiyorum. Bu kadar yüksek kimse oynamasın bence. Tavsiye etmiyorum. Sizlere söyleyeyim şimdiden. Şöyle de bir tane fotoğraf paylaştım. Beşiktaş'ta arkadaşlarımı tebrik ederekten de diye. <laughs> Sergen Yalçın. Kral adam gerçekten. Fatih Terim'den açıkçası sağ kenarından bugün daha istekli olduğunu söyleyebilirim ben. Instagram'da Kangal Tips diyerekten de Şimdi geçelim maçlarımıza. Öncelikle Fenerbahçeli arkadaşlara da bir hayırlı olsun diyelim. Mesut Özil geldi. Zaten uzun zamandır konuşuluyordu. Bugün de kapa bildirdiler akşamüstü. Bu akşam da İstanbul Sabiha Gökçen'e galiba uçak deneyecekmiş. Muhtemelen akşam televizyon başında olursanız Fenerbahçeli taraftarlar karşılamaya gidecektir. Onlara da buradan selam olsun. Şimdi camia şu an çok Mesut Özil'in ayrıca Türkiye'ye gelmesi hem marka açısından hem de Türk futbolu açısından güzel bir şey. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben de bir Galatasaray taraftarıyım fakat gelmesine sevindim. Böyle büyük futbolcuların gelmesi gerçekten futbol için güzel. Çünkü Avrupa'ya baktığımız zaman da ülke puanı gitgide düşüyor. Şimdi futbol olarak baktığımız zaman da Fenerbahçe'de son haftalarda Caner Erkin, Mert Hakan, Sinan Gümüş bunlar ilk on bir oyuncularıydı. Hatta Mert Hakan ve Sinan Gümüş son üç maçtır, iki maçtır sürekli oynayan ve Fenerbahçe'nin kazanmasında ön plana çıkan isimlerden birkaç tanesi. Bunlar bu maçta olmayacak. Mert Hakan cezalı, Caner cezalı, Sinan Gümüş de sakat olaraktan da gözüküyor. Zaten daha Sadık da şu an sakat olarak gözüküyor. Muhtemelen Lemos, Serdar falan oynar diye düşünüyorum ben. Fakat kadrosu çok geniş. Valencia, Thiam, e, Samatta, Cisse bunlar mutlaka oynayacaktır. Fazla eksikliğini hissetmeyeceklerdir. Ankara Gücü'ne baktığımız zaman da iki maçtır ligde kaybediyor. Başakşehir'e kaybetti. Gaziantep'e kaybetti aynı şekilde. Deplasman durumuna baktığımız zaman da şöyle deplasmana baktığımız zaman da yirmi birinci sırada Ankara Gücü yer alıyor. En kötü performans takımı, en kötü performans sergileyen deplasman takımı şu an Ankara Gücü olarak gözüküyor. Fenerbahçe'de eksiklikler var. Fakat Fenerbahçe taraftarı şu an mutlu. Mesut Özil'le geldi. Ee, sahada mutlaka olsaydı, taraftar olsaydı Fenerbahçe bu maçı kesinlikle kaçar, kaçırmazdı diye düşünüyorum ben. Atmosfer olaraktan da etkisini hissettirdi. Fakat Fenerbahçe'nin ben bu maçta yine kazanmasını bekliyorum. Ankara Gücü'nün deplasman performansından dolayı Fenerbahçe bu maçta kolay kolay hata yapacağını da sanmıyorum arkadaşlar. Ben bu maçı kazanmasını bekliyorum. Kafayı yazdık bir kere bunu. Fakat Fenerbahçe'de kendi evinde şöyle bir durum var. İç sahaya baktığımız zaman da on üçüncü sırada yer alıyor. on dört tane atmış, on üç tane yemiş. Gol de, kendi evinde de gol yiyen bir takım. Fakat Ankara Gücü'nün dediğim gibi deplasmanda olmasından dolayı Ankara Gücü'nde bu arada sakat, sadece önemli bir sakatlığı yok yani tam kadro olduğunu söylemek gerekir. Ben bu maçın iki buçuk üstün oranı zaten bir otuz. Taraf bahsinin oranı da bir otuz. Taraf bahsi biraz daha güvenilir diye düşünüyorum. Hatta ben maç sonu bir, bir buçuk üst yaparaktan da Fenerbahçe'ye burada güveniyorum ben. Beşiktaş'ta kazandı. Fenerbahçe'de de kazanaraktan da zirve yarışında eşitliği sağlamak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Maç sonu bir, bir buçuk üstün oranı bir otuz sekiz gibi orandan öneririm. Bence idealdir yani. Kaçmaz. Eğer bu maça sürpriz isteyenler varsa olur mu bilmiyorum fakat biraz zor olacaktır. Ev sahibi iki yarıyı da kazanır var. iki altmış beş gibi orandan. İsteyenler ona da yönelebilir. Ben yönelmedim. Sadece yüksek orandan önerimdir. Fenerbahçe burada tahmini açıklayayım şöyle. Bilmeyenler vardır mutlaka. Hem ilk yarıda üstün gelecek. Birden bir gibi değil yani. İlk yarıda bir sıfır öne geçecek. İkinci yarı başladığı zaman da sıfır sıfır sayılacak. İkinci yarıda da galip gelmesi lazım. Bahisin anlatımı o. Yani birden bir değil bu bahis. Onu da söyleyeyim. Ama tahminimiz maç sonu bir, bir buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz.
Diğer maçım Arsenal maçı. Newcastle'ın son maçını izledim. Hatta Sheffield'da oynadı. O maçta da Sheffield'ın galibiyetine verdim ben. Newcastle kırmızı kart görmüştü. Canlıdan katıl grubunda vermiştim aynı şekilde onu da. Her neyse Sheffield galip geldi. Ben zaten yazmıştım kör dövüşü diyerekten Newcastle'ın zaten ben çok fazla bir faaliyet gösterebileceğini Arsenal karşısında da düşünmüyorum. Ki Arsenal'da son dönemde bir çıkış içinde son üç maçtır galip geliyordu. Son Crystal Palace maçında da bir sürpriz çıktı karşılaşmadan. Berabere bitti. Gol dahi çıkmadı. Üstünlük olarak baktığım zaman da topu elinde tutan taraf e, Arsenal'dı. Ayağında tutan taraf Arsenal takımıydı. Ben bu maçta bir galibiyet bekliyorum. Takılacağını sanmıyorum. Oranı yükseltmek için de maç sonu bir dört buçuk alt yaptım açıkçası. E, oranı bir elli ikiye kadar yükselttim. Burada yüksek oran denemesi olarak şunu yapabilirim. Bu maçın biraz e, çok fazla maç olmadığı için pazartesi günü patlama olasılığı var. Nasıl patlama olasılığı? Ben düşündüm nasıl patlar diye düşündüm açıkçası. Üst oynayanlar olacaktır. Üstten patlayabilir yani. O yüzden maç sonu bir dört buçuk alt yaparaktan da ben Arsenal'ın kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ee, yüksek orandan isteyenler varsa da maç sonu bir üç buçuk alt yaparaktan oranı bir seksen beşe kadar yükseltebilirler. Fakat dediğim gibi e, maç sonu bir dört buçuk alt alırsanız kafanız daha rahat olursunuz. Arsenal'da sadece defansta bir isim şüpheli olarak gözüküyor ilk on birden. Onun dışında bir sakatlık veya e, bir durum yok. E, Sheffield, e, Sheffield diyorum pardon. Newcastle son maçta kırmızı kart görmüştü bildiğiniz üzere. Sol açık Fraser, Ryan Fraser bu karşılaşmada olmayacak. Cezalı durumda bir asisti var. üç tane maçı da ilk on birde çıkmış. Onun dışında hem orta sahasında hem de Jamal Lewis defans hattında ilk on bir oyuncularından şüpheli durumda. Genç futbolcu, yirmi üç yaşındaki futbolcu oynar oynamaz belli değil. Ee, dediğim gibi bu karşılaşmada kendi evinde ben Arsenal'ın her ne kadar da çok iyi bir performans gösteremese de son haftalardaki çıkışından dolayı ve rakibin Newcastle olmasından dolayı Newcastle'da deplasmanda çok iyi değil bildiğiniz gibi zorlanacaktır. Fakat galip gelmesini bilecektir. Oranı bence biraz daha yüksek olmalıydı arkadaşlar. Fakat oran bence yeterli diye düşünüyorum ben. Maç sonu bir dört buçuk alt yaparaktan da ben sizlere oranı yükselttim zaten bir elli iki gibi orandan. Kuponu göstereyim. Ondan sonra Milan maçı hakkında konuşalım biraz. Kupon bu şekilde. Fenerbahçe alır bir buçuk üst. iki on gibi oranı var. Arsenal maçı alır. Maç sonu bir dört buçuk alt. Pazartesi olmasından dolayı rica ediyorum. Lütfen yüksek miktarda oynamayın. Ben kendim zaten otuz misli değerlendiriyorum. Maksimum yüz misli değerlendiriyorum. O da çok güvenirsem maksimum yüz misli atıyorum. Ona göre siz de çok fazla değerlendirmemenizi öneririm arkadaşlar. Hemen sizlere Milan maçından bahsedeceğim. Milan maçında Cagliari kötü bir durumda. Ee, çok fazla tercih etmemenizi öneririm bu karşılaşmayı. İki maç ideal yeterli olur diye düşünüyorum ben. Cagliari'nin son beş maçtır kötü oynuyor. Milan'da da Zlatan İbrahimovic son maçta oynadı. Torino maçında ilk on birde başladı. Kupa maçında son on altı tur vardı. Burada da penaltılarda beş dört yendi. İleride İbrahimovic oynadı.
İkinci yarı fakat çıktı. Hem yormamak açısından mı veya sakatlandı mı bilmiyorum. Sakatlanmadı diye düşünüyorum ben. Dinlendirmek açısından biraz burada hazırlıklı olsun diyerekten de Torino maçını oynattı. Milan bu maçta galibiyetini öneririm. Ama çok fazla da tavsiye etmem. Kazanan taraf olursa Milan bir kırk sekiz orandan sizlere Milan tarafını tabii ki öneririm. Ama dediğim gibi uzak durmanız gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Cagliari'nin solu so-, sağ solu belli olmaz. O da hücumu seven bir takım. Ben yine de tercihimi yapmış bulunayım da sizlere ufak bir fikir vermiş olayım. Fenerbahçe maçı maç sonu bir, bir buçuk üst. Arsenal maçı maç sonu bir, dört buçuk alt. Arkadaşlar videoya like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Emeğe karşı açısından sizden like bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kafanıza yattıysa değerlendirebilirsiniz. Bay bay.